Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs> Herkese merhaba.
Merhaba.
<laughs> Bugün yine çılgın bir soruya
Çılgın bir cevap vermek için birlikteyiz.
<laughs> birlikteyiz. Evet.
Hemen gelsin mi? Hemen. Hemen.
Gelsin çünkü çok heyecanlıyım.
Hemen bakıyoruz.
İşte o. Evet.
Pembe bir soru.
Hadi bakalım.
<laughs> Hemen bakıyoruz ve sıcak hava balonları nasıl yükselir?
<laughs> Aa, bu parklarda falan satılan balonlar mı? Hani böyle balıklı, yunuslu, kalpli falan olanlar.
Yok, senin o dediklerin uçan balonlar.
Ha.
Bize sorulansa şu.
Aa, Kapadokya balonları. <laughs>
Aynen öyle. Kapadokya'da görmeye alışkın olduğumuz oldukça da popüler bir etkinlik.
Ayça'cığım bu da uçan balon işte. Sırf şekli balık ya da kalp değil diye mi bunlar farklı yani?
Ay yok, tabii ki hayır Sütlücüm. Aslında havada durma şekilleri farklı olduğu için isimleri birbirinden farklı. Senin o bahsettiğin o parklarda farklı şekillerde satılan balonlar helyum gazı sayesinde havada duruyorlar.
Hı hı. Ha, üfleyerek şişirdiğimiz balonlar o yüzden havada kalmıyor yani.
Aynen öyle Sütlücüm. Bu sıcak hava balonları ise içindeki sıcak hava sayesinde havada kalıyor. İstersen ama bir günde bir başka çılgın soruda onun cevabını konuşabiliriz.
Tamam. Adı o yüzden sıcak hava balonu yani.
Aynen öyle. Bir de hani biz normal balonları şişirdiğimiz zaman ucunu büzüp şöyle bir düğüm atıyoruz ya.
Hı hı. Hı. <laughs> Evet, ben de o düğümü atmayı hiç beceremem Ayça'cığım. Elimden kaçırırım, böyle uçar gider. <laughs>
<laughs> Çok da komik oluyorlar.
Evet.
<laughs> Ama bu sıcak hava balonlarının alt kısmı kapalı değil.
<laughs>
Altı hep açık.
İçinde ne var peki?
Hava.
Hayır yani onu havada tutacak ne var?
Hava.
Tamam, başka?
Hava.
İçinde bir şey olmadan nasıl havada durabiliyor ki?
İçinde bir şey var Sütlücüm.
Ne var Ayça'cığım?
Hava. <laughs>
Ayça'cığım sen benim kafamı karıştırmaya mı çalışıyorsun? Hava bir şey değildir ki, böyle bomboş bir şeydir, boşluktur işte.
Öyle hiçbir şey gibi görünse de içi bomboş gibi gözükse de hava aslında tam olarak bir şeydir Sütlücüm. Mesela bir taş gibi, bir bozuk para gibi, işte üstümüze giydiğimiz kıyafetler gibi. Görmesek de hava vardır. Yani göremeyiz ama dokunabiliriz.
Ne?
Evet.
Havaya mı dokunabiliriz?
Evet. Elini şöyle ileri geri yaparsan elinin üstündeki o havayı hissedebilirsin.
Aa, rüzgar gibi. <laughs>
Aynen öyle. Mini minnacık moleküllerden oluşan her şeye madde denir.
Ha, molekül. Vay canına Ayça'cığım.
Evet, işte sıcak hava balonlarının içi de moleküllerden oluşan havayla doludur.
Ama bir dakika, bir dakika Ayça'cığım. Sıcak hava balonlarının dışı da havayla doludur.
Haklısın Sütlücüm, sıcak hava balonlarının içi de dışı da sürekli hareket eden hava molekülleriyle doludur. Ama bu hava moleküllerinin şöyle bir sırrı var.
Ay Ayça'cığım ben çok iyi sır tutarım, söyle.
Isınan hava molekülleri biraz farklı hareket etmeye başlıyorlar.
Nasıl yani?
Yani şöyle, hava molekülleri ısındığı zaman hızlıca zıplayıp böyle kaçışmaya başlarlar, oradan oraya giderler.
Ay o ne?
<laughs> İşte balonun içindeki havayı ısıtacak olan ateş yandı.
Ay. Ay o ateşi benim altımda da yaksam ben de böyle hop zıplamaya başlarım. <laughs> Hı.
Şöyle Sütlücüm, sıcak hava balonunun içinde de dışında da hava vardır.
Hı hı.
Ama bu havalar aynı ısıdadır.
Ha, havalanmadan önce aynı hava var. Yani hava molekülleri aynı hızda hareket ederler, öyle mi?
Aynen öyle. Sonra balonun pilotu brülörü yakar ve oradaki havayı ateşlemeye başlar.
Hı.
Isınır, hava ısınır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyi yakar?
Brülör, yani o havayı ısıtacak olan ateşleyen motor.
Kim bulmuş bu brülörü?
<laughs> Bilmem, brülörü bulmuş.
<laughs> Ayşe'cim. Peki, peki Ayşe'cim, tek motor mu bu mu yani?
<laughs>
O sepetin içinde başka motor ya da başka bir şey yok mu?
Yok Sütlücüm, o içine insanlar girebilsin diye tasarlanmış bir şey. Şimdi alttan ateşlenince balonun içindeki havada ısınmaya başlıyor ve moleküller hızlıca birbirinden uzaklaşmaya başlıyorlar.
Hı. Evet. Hı hı.
Bu da balonu iyice şişiriyor.
Ha, ama balonun kumaşı her yeri kapladığı için dışarı kaçamazlar.
Aynen öyle. İşte bu hava molekülleri de ısınıp birbirinden uzaklaşmaya başladıkça balon da yükselir.
Hı hı. Hı hı.
Neden yükselir? Çünkü sıcak havanın yoğunluğu soğuk havadan daha az olduğu için. Yani sıcak hava soğuk havadan daha hafif olduğu için sıcak hava balonumuz da yükselir.
Ha, sıcak hava yukarı mı çıkar yani?
Evet, hatta şöyle bir örnek verebiliriz.
<laughs> Hı hı.
Mesela kütüphanemizin üst katındaki raf alt katından daha sıcaktır.
Hı hı. Hı hı. Ha, vay canına Ayça'cığım. Bir dakika, iyi ama o ateş yandığı sürece balon uçtukça uçar. Sonra nasıl indiriyorlar balonu? Ateşi mi söndürüyorlar?
Ama bu sefer ateşi söndürürlerse balonun içindeki hava da bir anda soğur, bu sefer de yere sert bir şekilde inebilir.
Evet. Evet, hızlı inerler.
Evet, o yüzden de böyle yapmıyorlar.
Hı hı.
Sadece balonun tepesindeki tıpayı pıt diye açıyorlar.
<laughs> Ha, pıt.
Evet.
<laughs>
Ve böylece o sıcak hava yavaşça dışarı çıktığı için balonun içindeki hava da yavaşça soğumaya başlıyor.
Yani tekrar daha yoğun, yani daha ağır olmaya başlıyor ve <laughs> anladım.
Böylece yere yavaş ve yumuşak bir şekilde inebiliyor.
Hı hı. Vay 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 Ayça'cığım, çok heyecan verici. Kocaman balonları mini minnacık moleküller mi uçuruyormuş yani, çok çılgın. <laughs>
İşte bu da bilimin heyecan verici yanı.
Ayça, Ayça, ben bu sıcak hava olayını denemek istiyorum. Ayça'cığım bana yardım eder misin?
Ne geçiyor aklından?
Şöyle fön makinesiyle kağıt uçurma mesela, olmaz mı?
Çok iyi fikir. Gidip bunu deneyelim.
<laughs> Tamam.
Bunu yapalım. O zaman biz gidip deneyimizi yapıyoruz. Siz de başka çılgın sorularda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Hı. <laughs> Moleküllerinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Hadi gel.
Çok komik.
Fön makinesi burada, ben getiriyorum.
Geliyor. Tamam, ben de kağıt bulacağım.
<laughs>
Arkadaşlar, kanala abone olup videoları beğenirseniz çok seviniriz. Deneylerde ve çılgın sorularda görüşürüz. Hoşçakalın. Bekle beni.